Tam yarım saat sonra zamanı geri alacağım. Hepiniz aylar öncesine döneceksiniz. Özellikle de sen Betüş. O Zeyno ablayla yaşadığın bütün sıkıntıları baştan yaşayacaksın. Madem bana bu kadar uzun zaman sihirlerimi elimde alarak ceza verdiniz, acı çektirdiniz, şimdi bu kötü şeyleri siz baştan yaşayın.
Periliçem, şu delinin şu kaçığın yaptıklarına bakın. Ay ben onu dondurmuştum. Sen Periliçe'yi sihirlemeye nasıl cesaret edersin? Yok, yok ben bunu asla müsaade edemem. Ne yazık ki yaptığım bütün sihirleri silmek zorundayım. Ama nasıl? Nasıl? Ta- Tabii ki zamanı geri alarak. Ama hangi zamana, hangi zamana? Ha... Buldum. Tatil öncesine. Bütün bilgileri koruyarak zaman tatil öncesine geri aksın.
İşte aylar öncesine dönüyoruz.
Huhu.
Zeytin?
Evet benim. Ya gündüz gündüz uyunur mu hiç?
Burası da neresi? Bu ne?
Bu bir sal, burası da bir nehir.
Ben yüzme bilmiyorum, korkarım.
Ya yanında ben varım. Sihirle seni kurtarırım.
Nasıl yani? Güçlerini geri mi aldın?
Bak bakalım bugün günlerden ne?
Nereden bakayım? Takvim mi var? Hem gündüzken nasıl gece oldu birden? Gene başka yarım kürede miyiz?
Ben sana aslında hangi günde olduğumuzu göstereyim.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle seni benim için senden ben istiyorum. Kabul ediyor musun?
Hmm. Ay. Yani evet. Evet yani.
Hı?
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Ha, ne, ne, evet, evet. Yoksa...
Evet.
Evet mi değil mi? Evet, kabul ettim. Ha, kabul ettim. Bir daha söyle.
Bu da neyin nesi?
Allah!
Yani aslında ta o günlere geri döndük. Zeynep ablayla Avni amca da evlenmemiş bile. Ay bana hala boş boş bakıyorsun Efecan. Doğru ya. Sana zamanı geri alma sihrini bulduğumu söyledim. Ama sen bir fani olduğun için bunu hatırlamıyorsun. Şimdi sana hatırlatacağım. Yaşasın! Zamanı geri alma sihrini yeniden aldım.
Şimdi hatırladı.
Şimdi söyle bakalım ne oldu benim sihirli güçlerim geri geldi?
İnanamıyorum. Başardın. Yine bütün hayal ettiklerimizi yapabileceğiz.
Evet!
Ay, of kilitli mi? Kim var?
Dolu.
Abi çık. Abi lütfen ya, sıkıştık.
Bir dakika.
Abi ne bir dakika söylüyorum.
Of, ne oluyor ya? Tuvalette bile rahat bırakmıyorsunuz adamı.
Çilek önce ben gireceğim. Hayır, gayet de ben gireceğim.
Farkında mısın? Biz bu anı daha önce yaşamıştık.
Evet, yaşamıştık. Kesin biri zamanla oynadı. Çünkü bu anı birkaç ay önce yaşamıştık.
Perihan! Perihan Peri!
Periliçem, izin verin. Aynadan izliyorum, az sonra geleceğim. Dudu, Toprak, biri zamanla oynadı. Bulacağım, bekleyin.
Ben oynamadım. Ben oynasam bu kadar sıradan bir güne dönmezdim.
Evet, anneannemin şahidi olabilirim. Çünkü bu anı birkaç ay önce yaşamıştık. Sıradan bir gündü.
Tamam tamam, size inanıyorum. Şimdi izin verin hangi ayda olduğumuzu bulayım. Başka şeyleri de kontrol edip gideceğim.
Aa, ama bu çok geçmişten bir gün. Zeyno'nun kafede ne işi var? İşten çıkalı aylar oldu. Perihan teyze! Perihan teyze! Zamanla ilgili bir sorun mu var?
Evet Betüş'cüğüm, biri bizim bilgimiz ve kontrolümüz dışında zamanla oynadı. Sen hiçbir şey yokmuş gibi durumu idare et. Ben nereden kaynaklandığını bulup her şeyi halledeceğim.
Peki Perihan teyze.
Lütfen bana şu an hangi ayda olduğumuzu söyler misin?
Mayıs Periliçem, siz şu anda iki bin on birin Mayıs ayındasınız.
Tam tahmin ettiğim gibi Periliçem.
Ama nasıl olur?
Doğru. Nasıl olur? Ben zamanı Dudu'nun torunlarını tatile götürdüğü güne geri aldım. Ha, bu şu demek oluyor Periliçem. Bizden başka biri daha zamanla oynadı ve zamanı bizden de daha geriye aldı. Sihirli kolyem, bana zamanın niçin geri alındığını ve kimin geri aldığını gösterir misin lütfen?
Elbette.
Tam da aklımdan onun işidir diye geçiyordu.
Dudu mu?
Ay yok, Dudu olamaz Periliçem. Yaşadığımız bu günde Dudu'nun damadı ve torunu onun yanında kalmaya geliyor. Dudu asla zamanla oynayamaz. Lütfen kolyenize bir bakar mısınız Periliçem?
Olamaz.
Üstelik bize günü yaşatırken kendisi gece yarısı nehirde. Yani bütün sihirli güçlerini geri almış, zamanla oynuyor ve bildiği gibi at koşturuyor.
Bizi ne kadar zor durumda bıraktığını biliyor mu acaba?
Of!
Periliçe bile olsam altından kalkamayacağım bir yük içinde bıraktı beni.
Ne ima ettiğinizi çok iyi anlıyorum Periliçem. Orada gün ışıyana, burada da gün batana kadar bütün olanları düzelteceğim. İzninizle gelince bunu konuşuruz. Ama bir dakika Periliçem. Peki ben zamanı Dudu'nun torunlarını tatile götürdüğü güne mi alayım yoksa bugüne mi?
Aman bugüne al. Daha fazla kargaşayı kaldıracak halim yok.
Benim de Periliçem, inanın benim de.
Demek zamanı tatil öncesine çekecektiniz ama biri tekerinize çomak soktu. İşleriniz bozuldu. Ah! Ben sizin burnunuzdan fitil fitil getirmez miyim bunu?
Zaman herkes için gerçekte bugün neyse o güne doğru ileri aksın.
Büyüdükçe ne kadar annene benziyorsun bir bilsen. Sana her baktığımda diyorum ki işte kızımdan bir can, bir nefes yanımızda. Ah şu babanı bir gün bir şey olsa da ikna etsek, yanımıza taşısak. Bu şatoya bir hayat gelse. Sen benim bu koskoca şatodaki en kocaman yalnızlığımı o kadar dolduruyorsun ki güzel kızım. Babandan zorla izin koparıp aman bırak bu gece burada uyusun dedim mi iyi peki desin diye gözünün içine bakıyorum. Bir hayır dese sihirle gene alacağım o izni. Ama o gönlüyle veriyor. Seni bana emanet ediyor. Sevinçten havalara uçuyorum.
Seni duyuyorum anneanneciğim.
Al işte peri olmanın en rezil tarafı. Hislenip gizli gizli iki damla gözyaşı döksen yakalanıyorsun.
Anneanne.
Ah, işte peri olmanın en iyi tarafı bu. İyiyim ama şimdi iyiyim, iyiyim geçti. Şimdi sihirle hemen bir sihir yaparım, mutlu olurum ve gülmeye başlarım. <laughs> Bak. Anlaşıldı. Perihan karışan zamanı ileri almaya başladı.
Demek ki ben geleceğe muhtemelen babamın yanına gidiyorum.
Perihan, terasındayım. Sen bir terbiyesizsin. Periliçe de terbiyesiz.
Ay Dudu saçmalama çok rica ederim. Her şey yolunda mı diye bakmaya geldim. Gördüm ki her şey yolunda, gideceğim işte birazdan.
Toprak kollarımda uyurken birdenbire uykusundan uyanıp kollarımdan sıyrılıp evine geri döndü. Demek ki zamanı geri aldı. Ama o zamanı geri almasaymış da Periliçe alacakmış. Siz beni seyrediyorsunuz ama ben de sihirli aynadan sizi seyrediyorum.
Hah işte. Periliçe'nin şatosunu seyretmek bile başlı başına bir ceza nedeni.
Aa, bıktım artık canım. Ceza, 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 ceza. Beş yaşındaki bir kız zekasıyla hepinizi parmağında oynatırken sekiz yüz yaşındaki bir periye ceza vermeye kalkıyorsunuz. Gözdağı veriyorsunuz.
E ne yapalım? Seni başka bir şey durduramaz ki.
Tatil planımı bozmak için zamanı geri alsanız bile beni durduramazdınız. Hadi bakayım, alın da göreyim. Hadi.
Hadi Dudu hadi. Bunca işimin gücümün arasında senin tehditlerini dinleyemeyeceğim. Geldim, her şey düzelmiş mi diye baktım. Gördüm ki düzelmiş, gidiyorum.
Bak sabaha damadımla torunum bu eve geliyor. Eğer zamanı onları tatile götürmeyi planladığım güne geri gönderirseniz... ey vay halinize, evreni size dar ederim.
Bu defa da kurtuldun Dudu. Zeytin'in ortalığı karıştırmasına şükret. Perilçe'nin seninle uğraşacak hali kalmadı.
Çok da fifi.
Betüş.
Efendim canım.
Ya bir arasak mı? Ha?
Hayatım saat gecenin kaçı, bu saatte aranır mı? Aa.
Evet ya haklısın yani şimdi ararsak abi korkarlar çocuklar, başımıza bir şey geldi sanırlar. Yok yok bu ilk ve son, bir daha asla izin vermeyeceğim.
Tamam canım, geldiklerinde söylersin. Hadi artık uyuyalım, yarın çok işimiz var.
Tamam hayatım yani en azından bir deneriz.
Hmm.
Öf. Ya şu yatağa yattığımızdan beri saat başı uyanıyorum vallahi. Ne bu ya? Yok yok ben izin vermeyeceğim bir daha. Yani onlar gelsin kalsın burada, bizimkiler oraya gitmesin. Değil mi?